Evet, Yaşar Kemal'in de dediği gibi o güzel insanlar güzel atlara binip gittiler. Yaşar Kemal Usta'nın e, bu ifadesinde bugüne neden bir atıfta bulunuyoruz? Sevgili Cem Karaca Tamir Çırağı'nda e, ifade ettiği o sözler bugün kimin ağzından dökülüyor? sekiz Şubat iki bin dörtte aramızdan ayrıldı ve biz sekiz Şubat iki bin yirmi Pazartesi gününden hepinize demokratik günler diliyoruz efendim. Hoş geldiniz kanalımıza. Gündem, gündem, gündem. Yani ben oturdum sabahtan beri bakınıyorum. Tabii ki gündelik işlerim var. Onları hallediyorum bir taraftan ama gazeteciyiz. Mesleğimizi e, şu anda buradan e, bir şekilde gündemi de e, unutmamak, gündemi de takip edebilmek adına yapmaya çalışıyoruz. Şimdi pek çok gündemden bahsedeceğim. Hepsini alt alta sıraladım. Bakın yani o kadar karışık, o kadar çok gündemden bahsedebiliriz ki burada saatlerce konuşsak bunların hepsini bitirmemiz mümkün olmaz. Ee, Akademik Özgürlük Endeksi, Alaaddin Çakıcı'nın mektubu, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki kopuş süreci artık resmileşti. Ee, hemen tabii bununla ilgili pek çok sözler söylendi ama ben sizin ne dediğinizi, sizin gündeminizi merak ediyorum. Lütfen mesajsız bırakmayın efendim bizi. Siz ne hissediyorsunuz? Siz ne yaşıyorsunuz? Gündelik hayat içerisinde asıl derdiniz ne? Onunla ilgili de bir iki tane notum var. Gülümseten başlıklar bulmaya çalıştım. Açıkçası gülüyoruz, ağlanacak halimize diyebileceğimiz birkaç başlığımız var. Bu coğrafyanın, e, bu coğrafyanın kanaat önderleri diyeyim, hani ya da e, din algısıyla ilgili olarak e, aşamadığı insanlar var. Ve bu insanlar toplum algısını yönetmeye devam ediyor. E, ve bizim bundan kurtulmamız lazım. Ve elbette ki ekonomi ve ekonomik e, standartlar içerisinde insanların neler çektiğini hepsini görüyoruz, aktaracağım da. Faturalarla ilgili yapılan açıklama bence gündemin birinci maddesi. Ama pek çok e, suni gündem. Boğaziçi bile. Bakıldığı zaman nereden çıktı şimdi bu Boğaziçi tartışması? Alaaddin Çakıcı'nın mektubu, Melih Bulu'ya mektup yazmak da nedir? Yani Alaaddin Çakıcı mektup yazdığında gündemde kalacağını ve bu, bunun tepkiyle karşılanacağını, hatta bunun tartışılacağını bilmiyor mu? Elbette ki biliyor.
Ve o mektup yazılırken bizim bunu konuşmamız için yazılmadı mı? Elbette ki bunun için yazıldı aslında. Ama e, işte dönüyoruz, dolaşıyoruz. Bir de şunu fark ettim YouTube yayıncılığı içerisinde sevdiğim, gazeteciliğine güvendiğim de insanların bazı e, cümlelerini dinlerken hadi canım dedim, yani bu insanları alıp bir televizyon kanalına oturtursanız o cümlelerin yarısını kurmazlar. Ha, kuramazlar. Adam e, yani gerçekten de ilginç e, yayınlar takip ettim. E, küfürler demeyeyim ama hakaretler havada uçuşuyor. Bizden şunu beklemeyin. Yani ben bunu yapamam. Asla da yapmayacağım. Yani birilerine geri zekalı demek, birilerine aptalsın sen demek. Yorumlar yapanlara elbette ki karşılıklı sohbet edebiliriz. Siz beni eleştirin, ben diyeyim ki ama böyle de yanlış bakıyorsunuz diyebilirim. Ama geri zekalı. Ben bunu bir gazetecinin ağzından e, duydum ve şok oldum. Yani dedim acaba bu ortam çok bize göre değil mi? Eğer bunu bekleniyorsa bizim bunu yapamayacağımız aşikar ve bunu yapmayacağımızı da bir kez daha söylemiş olalım. Neyse, yani biz hep işte iğneyi başkasına çuvaldızı kendimize bir meslek grubumuza yönelik inanılmaz bu yaşanan yani vasıfsızlığı, bu düzey düşüklüğünü bizim aşabilmemiz adına işte geçen hafta biliyorsunuz Gazeteciler Cemiyeti'nin Genel Sekreteri Sayın Sibel Güneş'i konuk ettim ve bizim e, bizim birlik olamayışımız, sendikasızlığımız, örgütsüzlüğümüz ve e, örgüt meslek içi eğitimsizliğimiz bizi buraya getirdi. İyisi bile böyle. Zaten öteki tarafı hiç söylemiyorum. Yani bakın şimdi buradan başlayacağım. Mehmet Barlas. Mehmet Barlas demiş ki, e, beyefendi yani yüz yıldır neredeyse Türkiye Cumhuriyeti'nde gazetecilik yapan bir meslek büyüğü, bir yol gösteren olması gereken bir ismin yazdıkları. Uzaya gönderecekler listesi yapmış Mehmet Barlas. E, Kılıçdaroğlu ve Muharrem İnce'yi koymuş başa. E, olmadı demiş Meral Akşener, Selahattin Demirtaş, Fethullah Gülen'le birlikte e, Mehmet Barlas bunları uzaya ilk gönderilecekler arasına koymuş. İşte biliyorsunuz o SpaceX, o şirketin C E O'suyla bir görüşme var ve Türkiye'den de birisinin uzaya gönderilmesi hikayesiyle ilgili bir e, bilgi paylaşılmış. Mehmet Barlas'ın listesi bu. Merak ediyorum sizin listenizde kimler var? E, hani kimlerin uzaya gönderilmesini istersiniz? E, gazetecilerden başlayalım mı mesela? Mesela Mehmet Barlas'ı da astronot kıyafetiyle bindirip göndersek acaba e, şu günlerden e, ve önümüzdeki süreç içerisinde gazetecilik biraz rahatlar mı? E, yani bu hep benim e, şeyimde olacak. Yönetim, başyazar olarak geçiyor. Hani gerçekten çok deneyimli bir insan. Ben bunu anlamadım. Uzaya gönderilecekler listesi varsa efendim sizin listeniz gönderin. Onları da paylaşalım yayınımız içerisinde. Ee, Ve Muharrem İnce en sonunda beklenen hareketi yaptı. Sabahtan beri yorumcuları da dinliyorum. Beklenen mevzu, beklenen mevzu. Şimdi e, diyor ki Cumhur İttifakı ile asla. Yeni hareketin, memleket hareketinin en önemli baskı göreceği unsur herhalde bu sarayla görüşüp görüşmeme, bu yüzden mi yola çıkıp çıkmadığı hikayesi üzerinden e, bir eleştiri. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi tabanına seslenecek bir hareket olarak yola çıkmayı planlıyor anladığım kadarıyla. Atatürk vurgusu. Hani Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde hangi Atatürkçü karşıtlığını yaşadı da böyle bir şeye karar verdi bilmiyorum. E, şimdi Ahmet Davutoğlu ile e, kıyaslanıyor, işte e, Babacan'la kıyaslanıyor, Meral Akşener kıyaslaması yapılıyor son dönem içerisinde. Belki de hani o hareketlerden ayrılanlar eleştirilmiyor da neden Muharrem İnce eleştirisi sıkça yapılıyor vurgusu var. Şimdi şöyle bir durum var. E, Baba, e, Davut, Sayın Davutoğlu işte lider de seçim kazandı, e, bıraktırıldı. Ama Cumhuriyet Halk Partisi Sayın İnce'yi aday gösterdi. Yani hiçbir saygısızlık yapılmadı. Adaylık e, verildi. Yani doğuştan Cumhuriyet Halk Partili olduğunu söyleyen bir isim. Yıllarını, bütün ömrünü neredeyse bu partiye adamış bir isimden bahsediyoruz. Hani bu verildi bu şans ama orada bir karşılık var mı? Evet, belki oyumu arttırdım diye bugün e, Muharrem İnce bazı şeyler söylüyor olabilir ama e, sonuçta kaybedilen bir seçimden bahsediyoruz. Herkes için demokrasi e, demeye devam edeceğiz. Efendim ne demiş Serdar Bey? Barlas iktidar değişirse uzaya gönderileceklerin listesini de değiştirir. <laughs> Gerçekten e, işte deneyim e, böyle bir şey. Evet doğru. Böyle bir bakış açısı olabilir. Dün Cumhuriyet Halk Partisi, işte bugün başka bir bakış açısı. Yarınki iktidar ne söyleyecekse iktidarın e, borazanını çalıyor olmak, bu, bu, bu bakışa gerek yok. Yani ben burada bazı şeyleri söylüyorsam e, gerçekten elbette ki biz gazetecilik deneyimimizi aktarmaya ve bu sözleri söylemeye çalışıyoruz bir, ama ikincisi bir hedefimiz var. Bu ülkenin çocukları daha iyi koşullarda yaşasın. Hiçbir zaman kendi yayın imkanımı ya olanaklarımı kendi cebime önemseyerek yapmadım. Yapmayız da. Öncelik bu ülkenin çocukları demokrasisi, ekonomisi gelişsin, gelişsin. Bakın şimdi şu aklımızı kaybettik galiba dedirteceğim birkaç şey var. Bu tarikatçılık yapısı üzerinden, ya daha doğrusu e, bu güzel dinin, hani ben bu dine ne dini diyecek derseniz, ne, ne dini olarak tanımlarsın derseniz, ben bu dine barış dini derim. Ben bu dine işte e, bilim dini derim. Bilimi, yani araştırmayı öngören bir dindir Müslümanlık. Ama gelin şu arkadaşlarım bize bin yıldır, belki de peygamberin ölümünün birkaç yüzyıl sonrasında başlayan e, bu coğrafyanın orta çağı ve bir türlü aşamadığımız orta çağı on beş Temmuz'da e, Mehdi geliyor diye kendi ülkesinin çocuğunun e, vermiş olduğu imkanları, o F on altıları binip o bombaları meclisin tepesine bıraktıracak kadar aklımızı yitirmemize neden olacak bir sömürü içerisindeyiz. Bu böyle olamaz. Bu böyle devam da etmemeli. Neden etsin? Ya dinin adı barış. Yani kökü işte e, S L M diye geçiyor. İslam, Müslümanlıktan bahsediyorum ve manası barış efendim. İşte bu barış dininin, bu akıl dininin, bu bilim dininin e, sömürücüleri var. Bu sömürücüler ne yazık ki bin yıldır bu coğrafyanın çocuklarına işte dün başka sebeplerle, bugün başka sebeplerle sömür. Aslında temelde şu var. Bunu herkes biliyor. Hani e, Fethullah Gülen'in de yaptığı buydu. E, ve sonrasında tabii ki e, ne yazık ki gidip o Amerika ile birlikte Hacı Bey'e de teşekkürlerimizi iletelim. O da iyi yayınlar demiş. Ama bakın şöyle bir, bir haberi gördüm. Birazdan aktaracağım. Şu Beyza mevzusu var. İşte ifade ettiğim gibi Alaaddin Çakıcı niye bu mektupları yazıp duruyor derseniz bence konuşulsun diye yazıp duruyor. Bakın İranlı bir din adamı Tabriziyan koronavirüsle ilgili konuşmuş. Ve ne demiş biliyor musunuz? Aşı, e, koronavirüs aşısı yaptıranların yanına gitmeyin, onlar eşcinsel oldu demiş efendim. Yani <laughs> şimdi bu adam bir, bir, bir bilim adamı diye orada oturuyor. Sanmayın ki bu sadece İran'da var. Bakın bu coğrafya içerisinde, ha yani Orta Doğu vesaire demiyorum. Büyük çılgınlıkların yaşandığı bir coğrafya Orta Doğu bu konuda. Ama şu coğrafya içerisinde, Anadolu coğrafyası içerisinde de ya bizim çocuklarımız o sümüklü adamın mendilini alıp da e, işte saklamadılar mı yüreklerinde? Bir mehdilik, bir sahte bir mehdilik inancı arkasında e, gidip de kendi meclislerini bombalamadı mı bu adamlar? Ya bu delilikten bizim kurtulmamız lazım. İşte Diyanet. <laughs> Eşcinsellik konusu olduğu zaman IŞİD'le Diyanet'in yan yana durabildiğini e, görürsünüz efendim. Yani çünkü e, bu Allah'ın kesmediği cezayı bu adamlar keser bu dünyada. Yani e, yazmadığı cezayı kesiverirler. Onlar farklıdır. Onlar her şeyi bilir. Siz bilmezsiniz, yazılanı okuyup da anlayamazsınız ama onlar anlar. Onların yol göstericiliğinde bu dininizi de öğreneceksiniz. Allah'ın dediğini öğreneceksiniz. Ama öyle olmadığına birileri çıkıp kral çıplak deyiverir. Kadir Bey teşekkür ediyorum. Ee, iyi yayınlar diliyor. Ee, bu arada Cem Karaca'nın vefatının e, işte iki bin dört on yedi yıl olmuş. Ben kendisiyle röportaj yapma, tanışma şerefine e, ulaşmış bir gazeteciyim.
Yani şöyle bir şey, işte az önce dedim ya, iyi, o güzel insanlar güzel atlara binip gittiler bu diyarlardan. Yaşar Kemal'in ünlü bir sözü var. Cem Karaca için de bunu söylenir. Tabii ki hepimizin düşmeleri vardır, kalkmaları vardır. Hiçbirimiz hayatımızı e, hep o düzlemde yaşayamayız. Hepimiz hata yapmışızdır. Ama içten de onlar. Ama bu coğrafyayı çok sevdiler. Ama bu coğrafyanın çocuklarını çok sevdiler. Hep cebin, yani kaç parası vardı Cem Karaca'nın Allah aşkına? Ya da ne kadar kazandı? Bugün e, Cem Karaca e, siyaseti kendini bu kadar kullanır mıydı? Kullandırır mıydı? Tamirci, tamirci çırağı, ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda diyebilen e, bir sanatçıdan bahsediyoruz. İşte o insanlar. Ben e, o dönemde hatırlarsanız bir Rock and Coke mevzusu vardı. İstanbul'da tartışması da oldu. İşte ya şimdi bilmiyorum, buradan sizle, sizle biz sohbet ediyoruz. Çok da reklama girmez herhalde. Bir Rock and Coke çılgınlığı vardı. Biz de gittik o konserlere <laughs> açıkçası. Ama bir de alternatif rock, onun karşılığında işte dediler ki ya işte uluslararası sermayenin e, oluşturduğu bir eğlenceye de alet olmayalım. Kendi coğrafyamızda, kendi eğlencemizde yapabiliriz deyip alternatif rock diye Maslak'ta, İstanbul Maslak'ta o ormanların içerisinde bir ayrı bir parti, daha doğrusu konserler dizisi, gün, birkaç gün süren konserler dizisi vardı ve ben orada Cem Karaca'yı yakalamışken aslında hani <laughs> o anda tabii o ustayla karşılaşıp konuşmanın heyecanıyla uzattım mikrofonu. İşte e, Sayın Cem Karaca dedim, neden dedim Rock and Coke değil de alternatif bir partidesiniz, neden buradasınız? Durdu böyle, şapkası da başındaydı, o büyük kocaman bir şapkası vardır bilirsiniz. Gökhan'cığım dedi, <laughs> böyle o anda konsere de çıkmış mıydı, iniyor muydu tam hatırlamıyorum. Ah dedi, biz dedi doğu insanlara dedi sarışın severiz dedi. Ondan sonra evet dedim e, Sayın Karaca, ama dedi ben esmer severim <laughs> dedi. Yani o esmerlik ve sarışınlık e, tanımlamaları üzerinden Doğu ile Batı'nın e, tartışmasını, savaşını, e, mücadelesini orada hemen ayaküstü bana böyle bir e, açıklamayla çözüverdi konuyu ve ben böyle kaldım yani hakikaten. Bu insanlar bizi tercih eden insanlar. Kimileri Batı'yı tercih ediyor olabilir. Bakın bu medeniyetin çocukları. Şimdi hep bu medeniyet eleştirilip duruyor. Neden biz hiçbir şey yapmadık? Neden yapmadık? İşte şu İran din adamı var ya, Tabriziyan. Biz bunların yüzünden yapamıyoruz. Başka türlü bir açıklamasını ben göremiyorum. Ve bunun dışında tabii ki bu ekonomiyi ele geçirip başkalarıyla bölüşmek istemeyen Anadolu çocuklarının o köy enstitülerinde eğitilmesini engelleyen bakış açısı. Neden adamın adam düzeninin bozulmasını istesin ki? Yani istemiyor ve olmadı da zaten. Taş koydu. O çocuklar e, döndü dolaştı. Biri tarikatın Ne yazık ki tezgahından geçip o iç, yarım içilmiş suyun peşinden koştu. Ee, ve bu dünyada hani diyor ya Şener Şen'in filminde de Haraptar köylü taraftarları, bu dünyada diyor bütün e, tapular bölünmüştür ama biz öteki taraf için şıhla anlaştık. İşte bu şıh yapısı ne yazık ki bizi buraya getiriyor. Şimdi çok uzattım. Hemen şu gündemden de birkaç başlık vereceğim. Sizden de lütfen bu konularla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum. Özellikle şu uzaya gönderilecekler listesiyle ilgili söyleyecekleriniz varsa sevinirim efendim. Varsa bir listeniz gönderin lütfen. Şimdi Akademik Özgürlük Endeksi. Bugün e, Sedat abi paylaşmış. Sedat Bozkurt, ben de onu da gördüm Twitter'da on dokuzda paylaşılan iki bin on dokuz Akademik Özgürlük Endeksinde Türkiye yüz otuz beşinci sırada efendim. Sadece Suriye, Azerbaycan, Türkmenistan, Bahreyn ve Kuzey Kore'yi geçebilmiş durumda. Birinci sırada Uruguay var. İkinci sırada Portekiz, üçüncü sırada Letonya ve dördüncü sırada Almanya. Yani e, burada Avrupa Birliği ülkelerinin bile birazcık e, sendelediği görülüyor ama bizim bu kadar ülke arasında yüz kırk dört ülke arasında yüz otuz beşinci olmamız sadece Kuzey Kore'yi, e, işte Suriye'yi görüyorsunuz haline oralara geçebilmiş olmamız bugün geldiğimiz Boğaziçi tartışmasında bir kez daha hepimizi zannediyorum oturup şu şapkayı önümüze koymamız. Galiba Alaaddin Çakıcı bu gündem için biraz da cezaevinden çıktı. Çünkü mektup üzerine mektup gönderiyor. Bilmiyorum ailesine ya da sevdiklerine bu kadar mektup yazmış mıdır ama son dönemde üst üste mektuplarla siyaset gündemini belirliyor diyebiliriz efendim. Devran Yıldız da aramızda. Teşekkür ediyorum mesajları için. Şimdi ben burada dediğim gibi kimseye e, eğer böyle bir beklenti varsa yapamayacağımı bir kez daha ifade edeyim efendim. Kimseye hakaret etmek, işte gerizekalı demek falan. Yani bazen e, usta, deneyimli, on yıllarca çalışmış insanların YouTube yayınlarını dinlerken yok artık dedim, acaba biz yanlış mecrada mıyız? Bu geçti aklımdan. Neyse, konuyu uzatmayalım efendim. E, gelelim asıl konumuza. Deniz Zeyrek paylaşmış. Aşı, BioNTech Pfizer beş milyon doz için anlaşma yapıldı de, dedi Sağlık Bakanı Sayın Doktor Fahrettin Koca. Peki bu beş milyon doz aşıyı biz neden alamıyoruz? Biliyorsunuz on üç buçuk milyon dozluk Çin e, aşısı, e, CoronaVac aşısı geldi. Bugünlerde artık doktorlarımız ikinci dozu da olacak. Umuyorum bu saatten sonra herhangi bir e, tıp dünyasından bir şehit haberi paylaşmayız. Ama E, şu dakika itibariyle biz neden Sino, e, Avrupa Birliği'nin, işte Almanya'nın bölgesindeki o BioNTech firması ve Pfizer'ın ortaklığıyla üretilen o aşıyı neden alamıyoruz? E neden gelmiyor? Neden gelmiyormuş biliyor musunuz efendim? Bu işi Devlet Malzeme Ofisi'ne bırakmış durumdayız. Ve Devlet Malzeme Ofisi'nin bürokratik engeller çıkarttığı iddiası üzerinden beş milyon aşı orada yatıyor. İddia bu. Deniz Zeyrek'in bugünkü paylaşımının ardından. E o zaman birkaç cümle edelim. Yani şimdi burada insanlar sokağa çıkmasın, esnaf kepenkleri açmasın, işte e, hala her gün onlar yüzde yüzünün üzerinde insan hayatını kaybetsin. E, aşı geldi gelecek, Şubat'ın sonuna kadar elli milyon aşı gelecekti. Şubat'ın sonuna burada yirmi gün var ve biz hala on üç milyon aşıdayız. Aşı olun, aşı olun, kampanya yapılıyor. Nerede aşı? Aşı yok. E işte yani anca aşı olun demeye devam ediyoruz. Yan etkilerinden bahsediliyor. Ben sağlıkçılarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Gidiyorlar Erzurum'un ya da Ağrı'nın bilmem ne köyündeki A O teyzemi, amcamı buluyorlar. Dağın başında o virüs oraya nasıl ulaşacak ben onu da anlamış değilim ama olsun, yine onlar da aşılansın, ona bir şey demiyorum. Ama şurada büyük şehirlerde öğretmenler on beş Şubat'ta okullar açılacak. bir Mart'ta bir iki günlüğüne de olsa bugün bakan evet tamamen açamayacağız dese de bir yerler açılacak. Ama öğretmenlerimiz aşılandı mı? Yok. Yani hala yaş grupları ile ilgili beklentiler var. Ve biz beş milyon aşıyı kaybedeceğiz. Asıl problem o. Anlaşma yaptığımız beş milyon aşının Avrupa Birliği ülkelerine gönderilme riskinin doğduğuna dair bir bilgi paylaşıyor Deniz Zeyrek. BioNTech ve buradayla bakanlıkla iki taraftan da görüş almış. E, bu kadarı da olmaz değil mi? Yani bunu da söyleyeceğiz herhalde. Tamam, kötü söz söylemeyeceğiz. Tamam, eleştirirken bir şeyin dozunu yakalayacağız. Evet, kötü söz söylemeyeceğiz ama doğruyu da söyleyeceğiz. Eğer bu beş milyon aşı gerçekten Devlet Malzeme Ofisi'nin içerisindeki birkaç e, yeteneksizin, e, yeteneksizin e, o bürokratik engelleri aşamayıp da getirememesi üzerinden alamıyorsak diyecek hiçbir şey kalmamıştır artık. Yani o Devlet Malzeme Ofisi'nin e, bağlı bulunduğu kim varsa hemen istifasını beklemek hepimizin e, beklentisidir. Bu Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili olarak bir, bir şu Muharrem İnce Memleket Hareketi mevzusu ile ilgili birkaç notum vardı. Onu söyleyeceğim. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi hangi e, politikaya bağlı bir partidir? Şimdi sol parti deniyor. Sosyal demokrat bir parti. İddia bu. Ama işte sosyal demokrasi ne demek? Sosyal demokrasi Türkiye'de içselleştirilebiliyor mu? E, ötekileştiren bir sosyal demokrasi olur mu? Belki de işte e, bazı katı kurallar içerisinde onu demedin, bunu yapmadın, sen işte e, vatan hainisin diyebilen bir sosyal demokrasi ne kadar sosyal demokrasi olur? Bunları iyi oturup tartışmak lazım. Bu ülkenin çocuklarıyla konuşamayan bir sosyal demokrasi kim olursa olsun. A, B, C, Ç, bakın Z'ye kadar yolu var. Herkesle konuşabilen bir sosyal demokrasinin sosyal demokrasi olabileceği kanaatindeyim. Ve bu yapıldı diye bir partinin e, sen nasıl e, C H P'lisin, tabela partisi olmuşsun demesini mantıklı bulmuyorum efendim.
Ve asıl gündem bence bugün için bir aşı, bir de şu söyleyeceklerim efendim. Enerji Bakanı Sayın Fatih Dönmez on ayda elli üç bin elektrik ve yüz yirmi üç bin doğalgaz faturasının icralık olduğunu açıklamış. Yani bu aboneler abonelikleri kapatıldı. Ee, bunu daha önceden işte Tüketici Derneği Başkanı Sayın Aydın Ağaoğlu'yla da sohbet ederken şu olmalı ifadesi yerini bulmuştu biz konuşurken. Ee, herkesin, bunlar temel ihtiyaçlar. Televizyon nasıl haczedilemiyorsa, bir tane olan televizyon nasıl haczedilemiyorsa, doğalgazın da aylık bilmem kaç metreküpe kadar ya da elektriğin de bilmem kaç kilowatt saate kadar e, aslında haczedilemeyen ya da kapatılamayan grupta olması lazım. Kışın ortası, Cuma'dan sonra kar bekleniyor. Yani ciddi anlamda on derece birden soğu, soğuyacak. Biz bugün evimizde, kaloriferimizde sıcacık otururken kimileri, bakın kimileri derken yüz yirmi üç bin doğal gaz abonesi diyor. Hiç az bir rakam değil. beş ile beş kişilik ailelerden hesaplasanız milyona yaklaşan insanın doğal gazının kesik olduğunu anlıyoruz. Bunu da bakanın sözlerinden anlıyoruz efendim. Yani uydurmuyoruz. Ee, bunun önlenmesi lazım. Ve evet efendim, genellikle ben ekonomik durumları önemsiyorum ve kalan kısmını da işte ifade ediyorum. Birinci gündemimiz aşı, ikinci gündemimiz bu e, kesilen e, doğalgaz aboneliği ve elektrik aboneliği, esnafın durumu ortadayken aşının gelemiyor olması. Yoksa evet Beyza serbest bırakın, evet bunu mutlaka yapın efendim. Yani katliam çağrısı yapanlar ortalıkta gezerken televizyon kanalında hem de çıkıp da ben on beş Temmuz'da kesemediklerimi e, için bir liste tutuyorum diyen bir hanımefendi vardı. Ben çok net hatırlıyorum kendisini. Yayınlarda da eleştirmiştim çünkü. Ve e, bugün onlarla hiçbir şey olmazken e, neredeyse Buse atılırken onlara e, şimdi bu e, üniversiteli Buse içer Beyza özür diliyorum cezaevine gönderildi. Buradan çıkamayız. Yani senin adaletin benim adaletim, e, demokrasiye ihtiyacımız var, adalete ihtiyacımız var derken bu tartışmalarla, bu, bu adaletle bizim bir yere gitmemiz mümkün değil. E, hala FETÖ ile ilgili adam iki bin yirmide adam iki bin yirmi birde emekli olmuş, artık emekli ol FETÖ'cü olabilirsin başkasıyla, ama iki bin on yedide Tuğgeneralliğe atandı, ortaya çıkıyor. Adam darbe günü, on beş Temmuz darbe günü WhatsApp grubunda darbe oldu denildiğinde emredersiniz komutanım diyebilen bir kişi, kişi o zaman albaymış, Tuğgeneral olup istihbarat bilmem nerenin istihbarat daire başkanı olabiliyor. Tuğgeneralliğe çıkabiliyor. Bu adamlara, bu adam giriyor içeriye, itirafçı oluyor, çıkıyor gidiyor. Ben demiyorum ki o adam alınsın. Ama insanlar bunları gördüğü zaman işte bir mektup açıkladı diye, Yani herkesin e, demokrasiye ihtiyacı var. Bir gün gelir herkesin demokrasiye ihtiyacı olur. Bugün o çocukları gösterilmeyen demokrasi o göstermeyenlere de lazım olur diyorum efendim. Ama önemsediğim, asıl bugün için önemsediğim yüz binlerce insanın elektriksiz ve doğalgazsız kalmasıdır diye düşünüyorum. Ee, evet, sağ olsun Kadir Bey yine bizi yalnız bırakmamış. Takvim Gazetesi'nin manşetini nasıl değerlendiriyorsunuz? Değerlendirmiyorum efendim. Artık o, yani az önce anlattım zaten işte Sayın Mehmet Barlas'ın söyledikleri üzerinden belki de onları da o, o mekiğe bindirmek gerekecek. Ama bu bugünler geçecek. Bugünler eninde sonunda bitecek. Hiçbir şey sonsuza kadar devam etmez. E, merhaba Can demiş Safiye. Çok teşekkür ediyorum kendisine. E, onu da bir paylaşalım. Bizden bugünlük bu kadar efendim. Benim görebildiklerim bunlardı. Ben aşıyı çok önemsedim ve özellikle doğalgaz ve elektrik faturaları ile ilgili söylenenleri. E, listeyi de yapalım. Mehmet Barlas'ın da yaptığı gibi e, bu gazeteciler var ya, bu gazeteciler yani vatandaşın derdinden uzak, kendi çıkarları için e, uğraşan gazeteciler hepsini o mekiğe doldurup Ay'a doğru mu gider, Mars'a doğru mu gider bilmiyorum. Oraya doğru gönderiyoruz. Cem Karaca'ya selam ediyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum efendim. Yarım saattir dil döküyorum. Bu ülkenin çocuklarının daha demokratik günler geçirebilmesi hayalini kuruyoruz ve her zaman bunun için konuşmaya devam edeceğiz. Sevgiyle kalın.